Fecr suresinde de Rabbimiz Celle Celaluhu 14. ayeti kerimede de şöyle buyuruyor. İnne rabbeke lebil mirsad. Elbette senin Rabbin elbette seni gözetleyicidir. Yani peygamberine hitap ediyor ama peygamberinin şahsında bütün ümmeti Muhammed'e Rabbimiz Celle Celaluhu'nun bizi gözettiğinden. Hatta öyle ki Mü'min suresi 19. ayeti kerimede de bu husus şöyle ifade ediyor. Rabbimiz bizi gözetiyor. Rabbimiz bizim her şeyimize vakıf. Gizli saklı bir şeyimiz yok. يَعْلَمُ خَائِنَةَ الْاَعْيُنِ وَمَا تُخْفِي الصُّدُورِ. Allahu Teala Zülcelal Hazretleri gözlerin o hain bakışını, kötü bakışını, efendim böyle sinsi bakışlarını bilir. Bir de kalplerde, bu göğüslerde saklı olan sırlar ne varsa her şeye Allah vakıftır. Yani Allah'tan bir şey gizlenemiyor. Yani bir insan baktığı zaman o nasıl bir sinsi bakıyor, Allahu Teala onu biliyor. Yani bunların da sevabı var, günahı var. İyi bir güzellikle baktığımız zaman bakışımız böyle güven veren, hoşnutluk veren, karşı tarafı memnun eden, mesrur eden bir bakış olduğu zaman onun da sevabı var. Ama sinsi bir bakış, bir nazar bakışı, bir kötü bakış olduğu zaman da Allah göstermesin onun da vebali vardır. Dolayısıyla Rabbimiz Celle Celaluhu bizim gözlerimizdeki bakıştaki o inceliği bile bildiğini bizlere ifade ediyor ki geriye bir şey kalmıyor. Kalplerde gizlediklerimiz de bizlere haber veriyor ki geride bir şey kalmıyor. O halde bize düşen emredersin ya Rabbi, biz senin dinini yaşamak için madem ki dünyaya gönderildik, ya Rabbi Kur'an'a sarılacağız, Resulullah'ın sünnetine sarılacağız, dini yaşayacağız, haramlardan, günahlardan da kaçınacağız. Sen cennet ehlini muttakilerden kıldın, biz de ya Rabbi elimizden geldiği kadar muttakilerden olmaya gayret edeceğiz diye Müslüman kendisini böyle yeni bir niyetle, yeni bir hamleyle, yeni bir heyecanla dini yaşamaya sevk etmelidir.